Merhaba Balık burcu ve özellikle de yükselen burcu balık olanlar, Şubat 2023'ün gökyüzü gündemini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarımız hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Şubat ayına. 5 Şubat'ta Aslan Burcu'nun 16 derecesinde bir dolunayla bu aya başlıyor olacağız. Sizin iş hayatı, mevcut iş sorumluluklarınız ya da günlük rutin düzeninizle ilgili böyle kafanızdaki sürüncemedeki gündemlerin artık netleşeceği bir dolunay sizi bekliyor olacak. Halihazırdaki işlerinizi bitiriyor olabilirsiniz, bir projeyi bitiriyor olabilirsiniz. Bir iş arkadaşı işten ayrılıyor olabilir, sorumlulukları size kalıyor ve bu sorumlulukları bitiriyor olabilirsiniz. Yani bununla ilgili gündemler de verebiliyor. Burası günlük rutin düzenimizdir. Rutin düzenimize dahil edeceğimiz ya da dahil etme niyetinde olduğumuz konularla ilgili bir takım belirsizliklerin artık netleşeceği bir dolunay etkisi sunacaktır. Burası sağlığımızla da çok bağlantılı. Yani sağlık, şifalanmak ya da böyle mevcut bedendir, beden görüntünüz, fiziksel görüntünüz, toplumdaki intibanızla ilgili bir takım böyle araştırmaları artık bir sonuca vardırıyor. Artık burada bir sonuç veren bir niyetiniz olabilir. İşte artık beslenme alışkanlıklarımı değiştirmek istiyorum. Geçmişi tamamen kapatıp yeni bir sayfa aralamak istiyorum. Ya da böyle spora başlamak istiyorum gibi böyle bununla ilgili niyetlerinizin artık sonuçlanacağı bir etki oluşturmuş gözüküyor. Burası evcil hayvanlarla ilgili bir durum var ise hani alsam mı, besleyebilir miyim tarzı düşünceleriniz var ise bu da artık sonuçlanacaktır bu dolunayla birlikte. Ama her ne olacak ise günlük rutin düzeninizle ilgili böyle kafa karışıklığı, belirsiz o atmosfer adeta netliğe kavuşacaktır. Bunun derecesine baktığımızda hem Vedik hem de Batı sisteminde 16 derece. Aşeleşa nakşatrasına ve Dubhe sabit yıldızına denk geliyor. Şimdi burada kendi gücünüzü kullanmakla ilgili bir durum söz konusu. Özellikle bir iş arkadaşı işten ayrılıyor ise burada biraz daha kendi gücünüzü kullanmak, biraz bencil bir yapı ile böyle bir şekilde kararı itiyor olabilirsiniz. Örneğin patronlarla, müdürler aranızın daha iyidir. Bir şekilde kendi gücünüzü daha fazla kullanıyor olabilirsiniz ve bu şekilde hani bir kişinin işten ayrılması ya da bununla ilgili bir durumu tetikliyor olabilirsiniz. Ya da burada kendi gücünüzü kullanmak, daha hırslı olmak, daha ben merkezci olmak gibi bir etki olmakla birlikte kişi bir şeyleri önceden seziyor olma ihtimali de yoğun. Özellikle böyle sağlığınızla ilgili özellikle uzun zamandır bir takım böyle belirsizlikler var. Bir takım tedavi metotlarınız oldu artık bunları hani neticelendirilmesi adına hem bir niyet içerisindesiniz hem de burada hani süreçlerin biraz daha farklı ilerlemesiyle ilgili araştırmalar vesaire söz konusu. Siz burada sonucun neye varacağını önceden seziyor olabilirsiniz. Alternatif bir takım metotlar deniyor olabilirsiniz. Kısacası hani bu derecenin böyle önceden sezme gibi bir anlamı da Var. Şüphe ya da ben merkezci bir yapı, kendi gücümüzü kullanmakla ilgili bir niyetimizin de yine olma ihtimalini söylüyor. Bu derece geçmişte de yine tetiklendi. 8 Ağustos 2021 tarihinde. Ve o yıllara gidip bir baktığınızda her ne yaşadıysanız bu dönemde yine aynısı yaşanıyor olabilir. İşte o dönem başlattığınız konular bu dönem sonuç veriyor olabilir. O dönemle ilgili gündemler bu dönem artık artçıları ile ilgili bir takım uğraşlar verebiliyor. Yani kısacası 8 Ağustos 2021 tarihi yaşanan olaylarla ilgili gündemler yine 5 Şubat tarihinde de gündemleriniz arasında yer alacaktır. O dönem başlatılan konular bu dönem sonuç verebilir. O dönemdeki özellikle işte ilgili yeni biri geldi ya da yeni bir iş sorumluluğunuz olduysa bu dönem artık bu iş sorumluluğu hayatınızdan gidiyor da olabilir. Bir işten ayrılma ya da işle ilgili beklentinizin bir sonuç verme ihtimali de var. Bunun olumlu ya da olumsuz olması 16 dereceyi tetikleyen bir gezegen var mı? Olumlu mu, olumsuz mu bu gezegen? O gezegenin doğasıyla daha ilintili olacaktır. Sonrasında ilerliyoruz 20 Şubat'ta Balık burcunun bir derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Sizin burcunuzdaki bu yeni ay hayatınızla ilgili zor yanları şifalandıracağınız. Uzun zamandır böyle biraz daha yıprandım, uğraşlarım böyle çok fazla beni yıprattı diyorsanız, burada böyle bir hayatıma taze kan can gelsin niyetiyle yapacağınız bir yeniliği gösteriyor. Bu bir derece çok önemli. Böyle biraz şifalandırmak var bu derecenin anlamında. Biraz gizlilikle yürütülmesi adına bir etki de verebiliyor. Kişi bir şeyler çok gün yüzünde olsun istemiyor olabilir. Gizlilikle ilerlemesi adına bir niyette olabilir. Ancak hayatınızın birçok yanına şifa dağıtacak, şifalandıracak bir yeni ay sizi bekliyor olacak. Balık burcunun bir derecesi çok önemlidir. Böyle toplumdaki intibanız, fiziksel görüntünüzle ilgili bir takım yenilikler olabilir. Saçımın rengini değiştirmek istiyorum, artık spora başlamak istiyorum, daha zinde bir yaşam benimsemek istiyorum tarzı bir niyeti de verebiliyor. Ve burada gizlilik, sınırlar ve şifalandırmak da özellikle Nakşatra'nın derecesinde hakim gözüküyor. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebced hesaplamalarında Ya Aziz esması çıkmış. 94 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz de çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.